Timur, bin üç yüz otuz altı, bin dört yüz beş tek çatı altında topladığı Hindistan'dan Anadolu'ya, Kafkaslardan Orta Doğu'ya kadar uzanan toprakları fetheden, tarihin en ünlü ve savaş kaybetmemiş komutanlarından biri olup iyi bir Müslüman ve Türk kökenli yöneticidir. Timur, Cengiz Han'ın mirasını devralmayı kendisine hedef belirlemiş ve Cengiz Han'dan sonra üçe bölünen Çağatay Hanlığı, Altın Orda ve İlhanlılar devletlerini tek çatı altında toplamayı büyük ölçüde başarmıştır. Osmanlı İmparatorluğu ile yaptığı Ankara Savaşı'nı kazanarak Osmanlı'nın fetret devrine girip neredeyse dağılma noktasına getirdiği için Türk tarihinde Timur pek iyi geçmese de dünya tarihine önemli damga vurmuştur. Timur gençliğinde Afganistan'ın güneybatısında bulunan Ölüm Çölü'nde, Deşt, İ Mengi, Sistanlılar ile girdiği mücadelede sırasında sağ ayağına aldığı darbe ile kalıcı bir sakatlık yaşadığından tarihte Topal Timur ya da Aksak Timur lakaplarıyla da bilinmektedir. Farsça'da Aksak Timur Lenk, İ Timur dendiği için Türkçe'ye Timurlenk olarak geçmiştir. Genelde düşmanları onu aşağılamak için Topal lakabı ile birlikte kullanmışlardır. Timur hayatı boyunca savaşmış ve askeri dehası çok yüksek bir komutandır. Ancak, sağlığında devleti için pek kalıcı hedefler belirlemediğinden, Timur'un ölümün ardından devlet parçalanarak dağılmıştır. Timur günümüzde Özbekistan'da efsane halindedir. Timur'un mezarı. Timur, hayatının son döneminde Çin'i fethetmek için zafer hazırlığı yapar. on sekiz Şubat bin dört yüz beş yola çıktıktan sonra Otrar'da altmış dokuz yaşında hayatını kaybetmiştir. Timur torunu Muhammed Sultan'ı çok sevdiğinden onu iyi yetiştirmiş ve kendisinden sonra tahtın varisi olarak görmekteyken, Muhammed Sultan bin dört yüz dört yılında beklenmedik şekilde ölür. Bunun üzerine Timurlenk onun için Semerkant'ta büyük bir mozoleum inşa ettirmiş ve torununu buraya defnetmiştir. Timur da torunundan yıl sonra ölünce torunun yanına defnedilmiştir. Daha sonraları Gur Emir ismi verilen Timur'un mezarı anıt mezar haline getirilir. Yani Timur'un tüm soyu buraya defnedilmeye başlar. Sovyetler Timur'un mezarını açıyor. Özbekistan'ın Sovyetler Birliği'ne bağlanarak Rus hakimiyetine girmesi, Lenin ve beraberindekilerin Ekim bin dokuz yüz on yedi devrimi sonrasında S S C B'yi kurmasıyla başlamıştır. Daha sonra iki Dünya Savaşı'nın bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başlamasıyla, zamanın S S C B lideri Stalin, savaş öncesi Hitler ile yaptığı saldırmazlık antlaşmasına güvenmekte ve savaşın sürdüğü bin dokuz yüz kırk bir yılının ilkbahar ayına kadar, Sovyetler savaşa halen dahil olmamıştır.
bin dokuz yüz kırk bir yılı Haziran ayı geldiğinde Rus antropolog Mihail Gerasimov ünlü komutan Timur'un mezarını ve cenazesini inceleyerek hakkındaki bilgileri açığa kavuşturmak ister. Bunu Stalin'in emrettiği ileri sürülmektedir. Ancak, halk tarafından beklemediği yoğun bir tepki ile karşılaşır. Özbek halkı Timur'un mezarının lanetli olduğuna inanıyordu. Onlara göre mezarın altında, her kim bu mezarı deşerse ülkesine savaş şeytanları dolar, yazdığı söylenmekteydi. Mezarı açan arkeologlar tarafından bu yazının bulunduğu ve önemsenmeyerek Timur ve Timur'un soyuna ait naaşların çıkarıldığı öne sürülmüştür. on dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk bir günü Gerasimov tüm tepki ve protestolara rağmen Emir Timur'un mezarı açarak incelemede bulunmuştur. Timur'un laneti Timur'un mezarı açıldıktan gün sonra Sovyetler Birliği'ni yıkma noktasına getirecek ve milyonlarca Rus'un ölümüne sebep olan Nazi Almanyası'nın Barbarossa operasyonu başlar. Hitler ve Naziler sürpriz bir saldırı ile Sovyet topraklarına girmiş ve S S C B'ye savaş ilan etmiştir. Mezarın açılmasından gün sonra, Rus topraklarına savaş gelmesi lanetin doğru olduğunu kanıtladığı düşünülmekte ve olayın günümüze kadar popülerleşmesine sebep olmuştur. Nazilerin, Ruslar Timur'un mezarını açtı hadi bu laneti doğru çıkaralım, diyerek, gün sonraya savaş planlamadıklarına göre ya büyük bir tesadüf ya da gerçekten, Stalin ve Ruslar büyük bir laneti kurcaladılar. Bir başka rivayette ise, kim bu mezarı kurcalarsa benden beter bir istilacının şerrine uğrar, yazmıştır. Her iki rivayette de sonuç mezarın açılması ve akabinde savaşın gelmesi olmuştur. Acaba Timur'un laneti, naaşının tekrar İslami usullere uygun olarak gömülmesiyle mi Rusların Almanları kendi topraklarından atabildiği bilinmez. Ancak Russian Today isimli yayın, geçtiğimiz yıllarda bu konu ile ilgili, Tutankamon'un laneti fazla abartılıyor, asıl lanet bizi vurdu ve milyonlarca kişi öldü, şeklinde haber yapmıştır. Mezardan alınan kemikler Leningrad'a götürülüp incelenir ve Timur'un yüz hatları belirlenirken, kalçası üzerinde yapılan incelemede aksadığı tespit edilmiştir. Timur'un boyu bir yetmiş üç olarak ölçülürken, Gerasimov yüz kemikleri ve kafatasından yola çıkarak Timur'un portresini yapmıştır. Aynı şekilde tüm hanedan kemiklerini de inceleyip portrelerini çıkarmıştır. Timur'un laneti Ruslara savaş mı getirdi hala tartışılan bir konu, ancak S S C B'nin Nazilere karşı aldığı Stalingrad galibiyetinden birkaç gün önce Kasım bin dokuz yüz kırk iki yılında, Timur tekrar İslami tören ile defnedilmiştir. Timur'un naaşı bugün ziyarete kapalıdır ve taş lahidin içinde yatmaktadır. Başı Mekke'ye Kabe'ye doğru gelecek şekilde defnedilmiştir. Ayrıca daha sonra mozole onarımı sırasında at kuyruğu bulunmuştur. Orta Asya geleneği olan kutsal ölülerin mezarına, at kuyruğu koyma geleneğinin Timur'a da uygulandığı görülmektedir. Aslında Timur sağlığında kendi için anıt mezar ve taş lahit yaptırdığı, geçtiğimiz yüzyılda bir kız çocuğunun Şehre-i Sebz yakınlarında, Timur'un eski yazlık sarayının bulunduğu yerde tesadüfen oyun oynarken büyük bir çukura düşmesi ile ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış, mezar odasındaki yazılardan bu mezarın Timur'a ait olduğu anlaşılmış, ancak içeride duran dev taş lahit açıldığında ise içinin boş olduğu tespit edilmiştir. Timur'un ölen oğulları için yaptırdığı mezarın yanında, kendisi için de mezar yaptırmıştır. Orta Asya liderleri Cengiz Han ve Atilla'nın gömülü olduğu yerler bilinmez. Aynı şekilde Timur'un da gömüleceği yer saklı tutulsa da kendi yaptırdığı mezarın unutulduğu ve torunlarının yanına gömüldüğü tahmin edilmektedir. Orta Asya göçebe halklarının Müslümanlaştırılmasında büyük rol oynayan Timur, Moğolca, Farsça ve Türkçe olmak üzere üç dili iyi bilen ve ayrıca tarih bilgisi yüksek bir kişiliktir. Dahası mükemmel derecede satranç oyuncusu olduğu ve sinirlendiğinde rahatlamak için satranç oynadığı bilinir.